Şimdi Pascal'ın kumarını ben e, kullanırım ama Pascal'ın kumarının genel kullanım tarzında değil. Şimdi Pascal'ın kumarı şu diye anılan şey, bizde Hazreti Ali'nin de benzeri bir ifadesi olduğu söylenir. E, Allah'a inanmadığını e, söyleyen birine e, ya varsa denilir. Yani Allah varsa sen Allah'a inanmamakla, işte Allah'a isyan etmekle o kadar büyük bir zarar edeceksin ki e, bunu göz önünde bulundurman lazım. Allah diyelim yok, sen Allah'a inandın, e, ne kaybın var? Evet. Ciddi bir kaybın yok. E, ama Allah varsa ve sen Allah'a inanmadıysan çok çok büyük bir zarar edeceksin. Burada senin bir gelir gidere baktığında e, Allah'a inanman lazım gibi, e, yani bunu çok tabii hızlı anlattım.
Evet.
Böyle bir şey ifade edilir Allah'ın varlığını delil olarak. Ben tabii Allah'ın varlığının on iki delili diye bir kitap yazdım. caner taslaman nokta com'da da e, kitabım mevcut. Orada Pascal'ın kumarı tipi bir şeye hiç yer vermedim. Yani çünkü ben evrene bakıldığında, insana baktığında Allah'ın varlığını ya varsa tarzı bir argümana dayandıran bir şeyin değil, gerçekten rasyonel delillerin olduğunu düşünüyorum. Ee, gerek insanın fıtratında, iç yaratılışında, arzularında, ahlaki yapıda, insanın iradesinde, bilincinde deliller var. Gerek evrendeki hassas ayarlarda, evrenin keşfedilebilmesinde, doğa yasalarında, canlılar dünyasında, evrenin başlatıldığıyla ilgili, başlatıldığını gösteren bilimsel verilerde ve felsefi argümanlarda ciddi deliller var. Bu yüzden bunu kullanmam. Fakat, böyle bir fakat var. Pascal'ın argümanının şüpheyle konuya yaklaşanlar Allah'ın varlığının veyahut da Allah'ın varlığına inanıp da e, Allah varmış yokmuş bana ne gibi yaşayanlar için önemli bir şeyler söylediği kanaatindeyim. Ben bu Pascal'ın kumarına benzer bir kendi e, hayali bir e, senaryo insanlara sunarak bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu verdiğim örnekte şöyle bir şey hayal edin diyorum. Diyelim ki bir kişiyle kumar, e, kumar değil de diyelim tavla oynuyoruz. Hı hı. İki kişi biz tavla oynarken e, evimizden bir haber geliyor. Evin yanıyor diye. Telefon açılıyor o anda. Evimde çok kısa bir mesafe uzaklıkta, evde çocuklarım da var, birçok malım da var ve evde iyi bir yangın tertibatı var. Şimdi böyle bir haber gelirse ne yaparım? Evin yanıyor diye bir haber. Telefon açıldı, söylendi. İlk olarak şunu düşünürüm, bu haber doğru. Doğruysa ben eve gitmezsem çocuklarımın ölme ihtimali var. Artı bütün malım yok olma ihtimali var.
E, evde iyi bir yangın tertibatı var. Eve gidip ben yangını durdurup çocuklarımın yok olması gibi büyük bir zarardan kurtulup, kurtulup yani çocuklarımı kurtarmak gibi büyük bir kar elde ederim. Değil mi yani? Evet. Burada mantıklı olarak giderim. Fakat tam gitmeyi düşündüğümde bunu düşünüp bir anda aklıma şu gelir. Ya bir dalgacı arkadaş aradıysa, beni eve kadar koşturacaksa.
Evet.
Bir gideceğim, evde yangın yok. Ne olacak? Güzelim tavla oyununu bıraktık.
Evet.
Yani beş on dakika tavladan uzak kalmış olacağım. Şimdi böyle bir durumda bir insan ne yapar?
Yani normalde mantıklı bir insanın yapacağı haberin büyüklüğünü göz önüne alarak hemen koşturup hiç vakit kaybetmeden normal evine gitmesi gerekir. Ama tabii burada çok haz odaklı yaklaşan ya da kendini oyuna kaptırmış olan herhalde oyunun rehavetiyle oyuna devam etmek istemezdir diye.
Tabii. Tabii. Ha bunu da şunun için söylüyorum. Bu Pascal, şey Allah'ın varlığı için bir delil olsa bu Pascal'ın kumarına benzer. Ama ben bunu şunun için delil koyuyorum.
Evet.
Biz ne yapıp ederiz ama Allah var mı yok mu, İslam Allah'ın gönderdiği mi yok mu sorusuna karşı duyarsız kalamayız.
Evet.
Çünkü İslam'ın doğru olması demek, hayatı, her şeyi kökten değiştirecek bir cevap demektir. Bu evimizin e, yandığı gibi bir şeyden daha büyük bir haberdir. Evimizin yani çünkü İslam bize ne diyor? Hayatın geçiyor, ölüme doğru gidiyorsun, Allah'a hesap vereceksin diyor. Şimdi insan evi yansa ne kaybeder? E, çoluk çocuğu, çoluğum çocuğum bir gün zaten ölecek. E ben ölümde malımdan zaten ayrılacağım. Yani e,
Hepsi geride bırakacağım şeyler değil mi zaten öldükten sonra?
hani ben şu anda aslında bir süre sonra, tabii bu bir e, şey gerçek, karamsar gösterisi gibi gözüküyor ama bir gerçek.
Evet.
Bir süre sonra çoluk çocuğum da ölecek, o ev de zaten yok olacak bir şekilde. Yani birisi bana evin yanıyor demesine zaten olacak bir şeye cevap veriyor. Kısacası bizim ölüme doğru gidiyor olmamız ve bunun kaçınılmazlığına ilgili gerçek, eğer ki ölüm bir yok olmaksa bazılarına göre, ölümün yok olup olmaması arasındaki fark aslında evimizin yanıyor olmasından çok daha büyük bir olaydır. Eğer ki ev gerçekten yanıyorsa. Kısacası İslam'ın verdiği haber var olup yok olma meselesiyle alakalı. O evin yangın haberinden büyük bir haber. Nasıl ki bir insan o evin yangınına karşı duyarsız kalması mümkün değilse, bu kadar milyar insanın Allah'a inanmasına ve ahiret inancının oluşmasına sebebiyet vermiş İslam'ın mesajına duyarsız kalması da mümkün değildir. Niye? Çünkü İslam'ın cevabı doğruysa, yani evin yanması gibi cevap doğruysa, biz işte ölüme gidiyoruz, Allah'a hesap vereceğiz. Ee, o zaman bizim buna göre yaşamamız lazım. Biz buna göre yaşarsak işte o yangını söndürebiliriz. Evet, bu dünyadaki ölümü durduramayız ama ahireti kazanabiliriz. O da evin kurtulmasından çok daha büyük bir olaydır. Çünkü sonsuz hayatımızı kazanıyoruz. Evi kurtardığımızda zaten bir gün yok olacak evi ve yok olacak zaten bir gün dünyanın içindeki dünyanın içinde ölecek çocuklarımızı kurtarmış oluyoruz. Ama bu sonsuz hayatı kurtarma imkanımız var. Allah mesajımıza bağlanmakla. Yani İslam'ın verdiği haber, o bize telefon açan adamın verdiği haberden daha büyük bir haberdir. Ne yapıp ederim ben ama bu habere karşı sağır kalmam mümkün değil. Yani pas ya varsa ifadesi varsa. Şimdi ondan diyorum Allah'ın varlığı için bir delil olarak kullanmam ben Pascal'ın kumarını. Ama buna ben, benim verdiğim bu örnek de o Pascal'ın kumarına benzer.
Şüpheciler için.
Bu tarz bir yaklaşımı İslam'ın doğru olup yanlış olduğuna karşı duyarsız kalamazsın. Ne yaparsın yaparsın bu mesajla ilgilenmek zorundasın. Temellendirmek için bu argümanı kullandım. Ayrıca, ayrıca bir de şöyle bir kesim var şimdi, geniş bir kesim. İslam Allah'ın gönderdiği dindir diyor. Ve e, yine İslam'la ilgilenmiyor. Yani İslam Allah'ın gönderdiği din demek şu, her şeyi yaratan Allah var. Bir süre sonra öleceğiz. Ahirette hesap var. Ben bunlara inanıyorum demek. Bunu söylemesine rağmen e, İslam'a hayatında gerekli şekilde önem vermeyen, Allah hayatının merkezine koymayan birçok kimse var. Demin verdiğim örnekse onlara şunu diyor. Ya sen sana gelen haberin doğru olduğunu biliyorsun. Yani o yangın haberi alan adamın yangın haberinin doğru olduğuna inanıp tavlanın zevkinden geri kalmamak için oynaması gibi bir durumdasın şu anda. Sen bu haberin doğruluğuna inanıyorsun yangının. Evin yanmasına izin veriyorsun. İslam'ın verdiği haber ondan daha büyük bir haber dedik. Ee, dünyada alacağın ufak tefek karizmayla, parayla, hazla ilgili zevkler için boş veriyorsun ona. Sen bir tavla oynamak için evini yakan adamdan daha akılsızca hareket ediyorsun der bu örnek. Ha, Pascal'ın kumarını veyahut da kendi verdiğim örneği böyle bir durum için kullanırım. Düşünmeye başlamaktan kaçamazsınız demek için.